Bundan rahat edersin. Tamam. Önümüz kış, sonbaharın son günlerini yaşıyoruz artık. Bu mevsimin özelliği şu, gün içerisinde ısı değişiklikleri çok fazla oluyor. Yani sabahleyin çok serin, öğlen sıcak oluyor, akşam buz gibi oluyor hava. O nedenle kulak burun boğazın buradaki rolü şu. Kulak burun boğaz bütün vücuda girişin yeri. O nedenle mikropların vücuda girerken kullandığı iki yolla bizimle alakalı. O nedenle kulak burun boğazı iyi korumak gerekiyor, kollamak gerekiyor bu dönemde. Yani mümkün olduğunca ağzımızdan değil de burnumuzdan nefes almaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü burnumuzdan nefes alırken hem içeri giren hava ısıtılıyor, hem nemlendiriliyor, hem de temizleniyor. Yani vücut için bir tür hazırlanıyor. Bu dönemde işte hem çok kalabalık ortamlardan uzak durmak gerekiyor. Mümkün olursa vücudun direncini artıracak ilaçlardan almak gerekiyor. Yine mümkün olduğu yerlerde maskeli dolaşmak gerekiyor kalabalık yere girdiğimiz zaman. Sık sık boğazımızı nemlendirmek, burnumuzu çok sık sümkürerek bu burnumuzda bulunan, bu yerleşen mikropları dışarıya atmayı, temizlemeyi sağlamamız gerekiyor. Özellikle nemlendirme çok önemli boğazda. Çünkü boğaz kuruyunca hemen oradaki ağız içerisine giren en ufak enfeksiyon o çatlaklardan içeri girerek hastalıklara yol açabiliyor. Burnumuzu temizleyeceğiz sık sık, ağzımızı nemlendireceğiz, yani çok sık sıvı alacağız. İşte soğuktan korumaya çalışacağız, vitamin destekleri vereceğiz. Bu tür şeylerle vücudumuzu bu döneme, kışa doğru hazırlamak gerekiyor.